Olması lazım diye biliyorum da.
Ya ben de sızdırılan bilgiyi o şekilde biliyordum da Ark değil. Overcooked dağıtıldı. Cooked deyip duruyorum da. Overcooked dağıtıldı galiba.
Evet. Bir ara chatte biri de Ark yazdı ya abi. Chatte de gördüm ama bilmiyorum ben.
Kanka bizim chatte neler yazılıyor? Sen onu aldırış etmeyeceğim. Ben açıyorum şimdi app'i, oradan bakarız.
<chuckles> Yani.
Bizim chatte çok fazla şey yazılıyor.
Doğru.
Ben galiba Lübeck'e doğru bir sivrilteceğim ya kendimi. 48K durur mu burada? Durur, yürü. Lan Sweden'da çok ufacık kalmış be. Aa, şeyimiz bitti bizim bununla, ateşkesimiz. Venedik müttefik Sweden'la. Kanka Osman'a bir Venedik vermemiz ya da sana Venedik topraklarımı vermemiz var mı?
Var.
Tamam.
Ne zaman istersen.
Osman'a mı sana mı, sen onu şey yaparsın, karar verirsin.
Osmanlı yetirinciydi. Venedik'i ben aldım. Yani şeye kadar en azından. Dalmaçya'nın yukarı. Rika'ya kadar.
Canın nasıl istiyorsa kanka.
Çünkü 4 savaş var.
Aynen Lika'ya kadar alsın bu arada. Doğru, haklı. Lika'ya kadar sen al abi, oradan sonrasını. Hatta şöyle yapalım abi, siz ikiniz girin dövün. Sizden sonra ben Venedik'i arkalıyım. Daha fazla toprak almış oluruz ha.
Mantıklı, mantıklı. Benim bir askeri destek sunmama gerek var mı balım? Sen oraya yığılır mısın?
Ben tek atarım o çocuğu.
Tamam. O zaman bir saniye ordum ilerlesin hemen şeye başlıyorum. Sweden fethine başlıyorum. Arslan Naim, kimseye bitlik vermiyorum kankam.
Oradan çağırırsan çok tatlı olur.
Hı?
Beni doğrudan, hani o çocuğu doğrudan çağırırsan çok tatlı olur.
Venedik'i doğrudan çağırırsam kim geliyor? Knight'lar geliyor. Tamam, hepsinin ağzına sıçıp yollayalım. Bir de ticaret liginden iki devlet geliyor. Onları şey yaparız. Knight'ları da şeye armağan etmiş oluruz işte. Osman'a armağan etmiş oluruz diyeceğim de edemeyiz.
Haydi savaş aç.
Savaşa gelmeyeceğim ama ben arkalar Knight'ları alırım bu arada. Siz Venedik'i Knight'lar savaşa Venedik Knight'ları savunmaya gelmez, tekler çıkarım onu.
Tamam.
Baştan şeyi kuruyorum kanka. Spanish şeyi. Neydi onun adı? Meksiko, İspanya.
Kur kankam. Ya bu arada benim niye sadece iki misyonerim var? Dinin koruyuculuğunu da aldım, 3 oldu, hadi bakayım.
Ben de admin puanı birikmiyor ya. Floransa'yı 300'e korluyorum. İnanılmaz.
Kanka orası İtalya. Çağırabilir miyim savaşa seni? Venedik'i de doğrudan çağırdım, haberin olsun.
O 40K'sı var. 40K'sı var. Dur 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 dur. Çak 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 çak. Al karamba.
Yetişirse çok fena dağıtırsın bence.
Ama gene üstünler, gene üstünler ya. Şuna baksana.
Bir 500 dukatı olan var mı bu arada?
Hemen geliyorum. Hı?
500 dukatçık.
Bir de cık diyor ya. 450'sini ben atayım da bende de yok kanka.
<chuckles> Tamam abi, üstüne ben teknolojiyi alacağım abi.
Yapacağım. Allah bildiği gibi yapsın çocuk. Al.
Tamam tamam abi, geliyor ya. Eyvallah abi. <chuckles>
Murat beni. Çok 60K'ya saldırmışlar. Ben o 40K zannediyorum.
Aga abi.
Nerede onlar? Nerede? Nerede?
Bilmiyorum.
Elim ayağım titriyor bak.
Eksi 91 girdi bir an. Ne oluyor ya? Biri bana ateş etti ama anlamadım. Kanka çocuklar şey yapmışlar böyle 9 gemiyle sizliyorlar.
Senin armada ilerliyor mu oraya? 330 gemilik. Oo. Evet, tamam, hayatlarında gördükleri son şey olacak muhtemelen. Venedik'i ben doğrudan savaşa çağırdım. Yanındaki adamlar gelmedi mi? Oğlum doğrudan çağırmadım mı ben Venedik'i? Bir saniye anlarız.
Like falan da gelmemiş abi.
İstira'nın bedeli 13. Ben Venedik'le barışta tıkladığımda İstira 13 diyor. Tamam.
Benim vasalı sizliyorlar. Vasalım elle.
Tamam abi, yine 13 diyor. Demek ki gelmemiş kanka müttefikleri savaşa da. Müttefikliği de bozulmamış.
Savaşta girdi. Bak bizim daldığımızı görenleri gördün mü? Papa, Bohem, Switzerland. İnanılmaz.
Kanka önden biz de aldık.
Abi.
Sonra Bohem, Papa, Switzerland falan. Evet evet.
İnanılmaz oyun ya. Salın da bir kere de biz dövelim tek.
Mümkün değil.
Basacağım 200K'yı.
Yasin abi senin Knight'larla nasıl bir ilişkin var abi?
Geçeceğim.
Ne oldu lan?
Knight'lara girince sen geliyorsun abi savaşa.
Hristiyanlığın koruyucusu.
Evet.
He.
Ve Knight'lar da Hristiyan.
Murat alırım merak etme.
Umurumda değil abi. <chuckles>
Ya dalarsın, White Peace atarsın, çıkar sen de Knight'ları kesersin.
Evet. <chuckles> Samet öyle bir şey olduydu. <chuckles> Hatırladın mı Samet?
Aynen geldi böyle dedim, ne yapıyorsun şimdi? At kanka dedi Barış. Attım Barış. Barış yaptık çıktık.
500 dukatını alıp öyle çıktım ben. Tamam.
Yani.
Ha benden paramı aldı evet. Yeter ki git dedim. Canımı verdim böyle. Bütün paramı verdim. Onu yapıyor.
Ama şöyle bir sır vereyim abi, Osmanlı'nın parası yok. <chuckles>
Tamam Murat.
Kanka bir şey soracağım. Neden borçlarınızı para basıp ödemiyorsunuz?
Nasıl yani?
Gönderme yaptım kanka aslında.
Borçlarımızı.
Ha, anladım, anladım.
Espri yaptım hani niye borçlarımızı para basıp ödemiyoruz?
He.
Hani enflasyon dünya dengesi.
Ben geliyorum bunlar kaçıyor.
Koloniyle uğraşmıyoruz yok.
İnanılmaz.
Strateji Gamer 11 selam kolay gelsin demiş. Teşekkür ederim babuşum. Desteğin için çok çok sağ ol. Sağ olasın.
Artık 128K ile bizi döverse <chuckles> helal olsun çocuğa. Bırakalım toprağı.
Abi şu belediyeyi biraz daha vurun bu arada, geliyor.
Adama ben şey sizden switchledi lan. Hatta alamıyoruz topraklarımızı.
Aga be. <chuckles>
Armada'yı götürmedin galiba kanka oraya.
Dediler mi?
Bak bir tık geride duruyor.
Demek ya. <laughs> Nerede lan? Ben siege'deyim.
Bir tek ana karası kaldı.
Siege'lerim onu.
Ama çok fazla adam şey yaptı ya. Gerçi başkenti kim alırsa skor ona gider muhtemelen.
%9. Hani büyük bir kısmı gider de tamamı da gelmez abi.
Abi Venedik'in 41K'lık 3 yıldız ordusunun nerede olduğunu gördünüz mü?
Bir ara benim üstümden geçti abi.
Aa, İskandinav tarafına bakın lütfen.
Abi. Anladım.
Adam kılıçları şuraya doğru koşuyor.
Anladım.
Güzel <laughs> göndermeydi ucu çok açık, istediğin yere çekebilirsin konuyu. Şey ya ne bileyim öyle bir söyleyesim geldi. Ha, şey vardır ya bir caps görmüşsünüzdür belki Instagram'da hani Cengiz Han'ın mezarı bulununca kıyamet kopacak.
Ha.
Aramayın <laughs> hani bu tarz çok basit mantık düşünenler, bayılıyorum o insanlara.
Haklı.
Ona bir şeydi bu aslında.
Adam haklı bu arada. Aramayın ya.
Aramayın o zaman. <laughs>
Ya da arayıp bulana falan sövüyorlar abi. O daha güzel oluyor. <laughs>
Yani.
Kaçıyor ki kayıkları. Nereye kaçıyor? Baksana şunlar. Ben takip ediyorum.
Yazık be.
Getir lan kayıkları. Şey deneyim.
Kanka senin vasal... Yo senin vasal değil pardon. O kiminmiş? Şey İngiliz'in... İngiliz diyorum. Venedik'in adamlarından biri burada bir dayak yedi de. Kanka Venedik'e wipe atmaya gidiyorum. Oraya mı gidiyor, oraya mı gidiyor? Şuraya gidiyor.
Fransız.
He canım.
Knight'lara daldığında Oldenburg diye saçma bir salak devlet geliyor. Toprağını vereyim mi sana abi? Lazımsa.
Kardeşim alırız, alırız.
Beleş iki toprak.
Alırız.
Doysun desem. Beni niye çağırdın lan?
Sen karşıya geliyorsun abi gelirsen.
He.
Ya şey ya hani
Din koruyuculuğu.
din koruyucusu ondan dolayı.
Ben kabul etmem beni size seninle savaşa sok. Ha, Fransızla savaştayım diye anladım. Baka soktuk oyunu.
Fransız'da mı savaştasın?
<laughs> Yok yok şeyde savaşta.
Yok yok. <laughs>
Venedik'ten nereleri veriyorum sana?
Vallahi verebildiğin kadar toprak ver.
3 tane veriyor kanka. Şey yapalım istersen.
Ben biliyorum abi.
Ferrara, Mantua ve Brescia.
Dur bekle ben çıkayım savaştan üst.
Ama o zaman benim tekrar onu siege'lemem gerekecek.
Ya o zaman biraz bekleyelim kanka, çocuk ölmedi daha.
Tamam.
Toprak bayağı.
Şu yukarıdaki ordusu wipe yesin abi, bak yiyor hatta ve yedi.
7.
Şimdi bak bakayım abi.
Hala bizde değil ki 2-3 kalesi. Ondan mırıldın.
Ya ordusu wipe yedi ya abi, şimdi verebilir bu arada.
Yok. Yok yok yok.
Aga abi.
Diğer göççülerin çıkması lazım aradan.
İnanılmaz bir detaysınız bu arada.
Ben Oldenburg'u indirmeye gidiyorum. Amerika'da da Doomsday var. Şeytanlar günü. Necip'ciğim bütün burada gördüğün her şeyi YouTube'da izleyebilirsin. Abi şu videoyu izlersen sevinirim demiş Efekan. Efekan'cığım desteğin için çok çok teşekkür ederim babuşum. Dur bir yan ekrandan bakayım. Ne var o videonun içeriğinde? Aa, Funny Moments, Savrulet'in yaptığı ama biz bunu izledik balım. Ta bir sene öncesinin Funny Moments'ı bu. Teşekkürler bu arada ilgine alakana, sağ olasın. Bu kim? Tiver'le ben niye evleneyim ya?
Çok koloni var ki kafam karıştı.
İşin en sevdiğim yanı ne biliyor musunuz? Buralar level 4 kale ya. Adamların gücü buraya yetmiyor. Sinek gibi çarpıp çarpıp iniyorlar aşağı. Daha ben oraların kalelerini de kuvvetlendiririm. Mis. Kanka Venedik'in savaşından çıkmış mı diğerleri? Çıkmamış. Hala nasıl istediğimiz o 4 toprağı vermiyor ben anlamıyorum ki.
Yani şu memlekete gidelim Osman.
Oldenburg'u da siege'leyelim. Uzaylı serisine devam etmiyorum ya.
Olabilir abi, şu Venedik Savaşı'nı yapayım da bir tur. Ondan sonra olabilir.
Artı 3 Advisor'la şu anda 60 kat para al. Hepsi artı 3. Bana bir şeyler oldu.
Samet abi o iki topraktan birini verebiliyorum. Hangisini vereyim?
Hiçbirini verme ya.
Okey.
Ben Lübeck'e dalacağım, Lübeck'e. Etrafı çok kalabalık onun ama halledeceğiz bir şekilde ya. Bremen, Hamburg, Ravens hallederiz ya, hepsini hallederiz. Knight'lar da benim orada.
Knight'ın ordusu yok ya. Oha sen ne ara çıkarttın lan oraya?
Sinek gibi cama çarptı kanka o.
O isyancı oldu abi artık. <laughs>
Cama çarptı. O orada ömür boyu kalır, sonra ölür kendi kendine. Bir şey olmaz.
Şu an kalmayabilir ya abi. Ve kalıyor lan.
<laughs> Orada kaldı kanka.
<laughs>
Sinek gibi diyorum ya, böyle çarpıyor çarpıyor ölüyor. Çarpıyor çarpıyor ölüyor.
Nice.
Seri güzeldi de Furkan. Single oyun oynamak pek sarmıyor beni ya. Kanka bunlar salmıyor bu arada Venedik'i.
Abi Girit Adası'nda 30K Venedik ordusu var, oraya çıkın.
Mu?
Evet şimdi fark ettim bak orayı.
Burnunuzu biraz boka sokayım mı?
Onu döverseniz bu arada %90 verir abi.
Şş, Murat.
Efendim abi.
Burnunu biraz boka sokayım mı?
Ne yapacaksın abi?
Ama abi ben Venedik'ten toprak alacaktım.
Ha, pardon.
Satıldınız.
Satıldınız mı?
<chuckles>
Oo kanka, artık senin şey Fransa gibi bir müttefikin yok arkanda.
Yo yo şey abi kuzenim yapmış, kuzenim.
Hadi bakayım.
Amcaoğlu yapmış.
Lan alt üstü bir iki yeri siege'leyecektim be.
<chuckles>
Ayak işi de mi vermeyek be?
Abi bilerek gelmedim çünkü sizden sonra Venedik'i bir tur ben arkalayacağım. Ondan dolayı gelmedim.
Hiç ayak işleri falan da veremeyeceğiz.
<chuckles>
Abi bunlar bu arada Venedik'i ömür boyu tutacaklar galiba ellerinde.
Yasin abi. Yasin abinin ordusu wipe yedi.
Generalsiz gönderdiğim için wipe olmaz ya.
Aga be. <chuckles>
Bir K taşıma gemisi mi basayım illa, ne istiyorsun?
Teşekkür ederim Sulfur Rain. Çok çok sağ ol balım. Çok çok sağ ol. Kusura bakmayın ya. Benim dediğim gibi bugün ben bedenen buradayım da zihnen burada değilim. Sabah bir de şeyle çok uğraştım. Başka biri daha arkalasın hadi ben de kriz geçireyim. Sabah bir de şeyle çok uğraştım. Video uploadla, zamanla, planla, bilmem ne yap, böyle birçok şeyle. O bir kafamı götürdü.
Yasin abi halledecek ya abi şimdi Venedik Savaşı'nı. Çıkabilirse.
Vermiyor ki topraklarını şeref.
Abi Cirit'e çıkamıyor mu?
Bir K ordu götüreceğim oraya gemi.
Aynen oraya götür. Onu döv abi yani 30K ordusu dayak yer. Bir de Cirit kaleydi galiba.
Cirit'te ben de kale var diye hatırlıyorum.
Yok ama abi. Cirit'i falan düşürürsen muhtemelen salar ya.
Bir saniye bu arada şuradan bir Ravensburg'u falan salacağım. Eyvallah abi. Bir yudumlayayım ya.
Tamam hacı. Şekeri iyi mi?
Eline sağlık. Ha onu da götür, iyi olur ya. Girit o Cirit değil. İşte şey Murat. Bilgisiz Murat arkadaşlar.
Ya neyse ne işte of.
Cahil Murat.
Benim gözümde Cirit.
Cüheyla Murat.
Eyvallah abi.
<laughs> Eyvallah abi.
İltifat ediyorsun. Elazığ gibi bir köyde yaşıyorum lan. Daha ne bekliyorsunuz benden?
Elazığ'a köy dedi.
<chuckles>
Memleketini beğenmeyen hain Murat.
Köy bu arada abi. Hele bu deprem dolayı burada bir yıkım da var.
Vatan haini Murat.
Köy artık büyük kalıyor. O durumdayız.
Hain Murat.
Yavşak yavşak.
Kaşar Murat.
Anladım abi.
Ha kombalıyor kombalıyor kanka.
Bir motor kaldı. Onu da alayım.
Ha, motor mu?
<chuckles>
Ada motoru Murat.
Hayda.
Ada vapuru.
<chuckles>
Asimile olmuş Murat. Evet. Asimile çok güzel.
Nani?
Doğru kelimeyi bulduk bu arada.
Hangi military lider left?
Yasin abi.
Canım.
Dharma DLC'si yok mu abi?
Ben de deharmı.
Yok değil mi?
Evet.
Aga abi.
Sizin cebin kayıklarını çıkartmışlar piyasaya.
Hadi bakayım.
Nereye?
Bu arada ben Venedik'ten bir tane toprağı bile alamıyorum. Hepsi City of Dama'da. O kim lan?
Benim vasal ona vereceğim. Şu Sivizlerden savaştan bir çıksın.
Ha.
Hemen şu Sivizlerden de savaş açsana.
Switzerland'de savaş mı açayım?
<laughs>
Savaş aç savaş. Ondan elinden alalım. Hem onu dövelim hem topraklarını alalım. Ne? Bence güzel fikir.
Tamam. Tamam. Güzel fikir. Dövebiliriz. Evet ama claim beklememiz lazım.
Aga be, Yasin abi Cirit'e çıkamadı. Oturdum şu an onu izliyorum.
Oğlum gemi basılmadı. 50K almayınca dövüyorlar.
<laughs>
50K gemi mi lazım? Ben geliyorum.
Taşıma gemisi var mı 50 20K?
Var var. Var.
Satsana bana.
Dur balım, ben çıkıyorum oraya. Yolladım adamları.
50 gemim varsa direkt çıkarsın abi.
Aynen. Yoksa 30 gemiyle dövüyorlar adam.
Var var. Bana niye söylemediniz?
Söyledim. <laughs>
Çığlık atıyorum sabahtan beri ben burada.
<laughs> Bana öyle bir bilgi gelmedi.
Cirit'te adamın 30 kası var diye bağırdım, hatta bak Cirit dedim abi, ondan sonra sen de dedin Cirit değil Cirit mi ne zıkkımsa.
Ben abi İspanyol'un ana
Kanka Cüheyla Murat anlatamadı. Tamamen ondan dolayı.
kanka senin ana ticaret notuna baksana, orada da 2000 puanı var.
Aynen.
Ne lan?
Ana ticaret notuna baksana. Paris'in orada.
Kanka her yer Venedik ya. Ölümüne şey İspanya falan.
<laughs>
Dur bir saniye. Oradan öldü o. Buna buradan girdik. Şimdi bir saniye. Legion ölmüş olması lazım. Bir dakika, ben öteki savaşımı bir halledeyim. Leech ölmedi mi? Leech ölmedi. Yüreğimizde yaşıyor. Nasıl Leech ölmedi ya?
Switzerland savaş saldı bu arada. Bana verirsen toprakları.
O zaman Switzerland'e spy atmıyorum.
Evet.
Ama Bohem alıyor oralara abi.
Ya yeter. Bitmediniz.
<laughs>
Ver ver savaşı ver de gidelim.
Gidek mi diyorsun?
Dur abi, Cirit'i hallediyor bir dakika abi, 50
Şu adamın orada
Cirit'e gidiyorum.
kayda
Gittim.
ve dayak yiyip çıkıyor değil mi şimdi orada? <laughs>
Aa, dayak yemeye yattım. Baktım hani askerlerimi kaybetmem. Durdur oyunu atarım Barış'ı.
Bu arada savaştayken abi salmıyor.
Ya bir saniye kanka.
Adam o savaşın sesini
Kanka Beşik seni niye alıyorsun?
<laughs> hızlı dövsün diye. Dur alıyorum 4.
<laughs> hızlı dövsün diye ne ya?
Aa. Hayır.
Aa Samet ağzına.
Ha. Hayır.
Aa aa aa.
Amık Venedik'i.
Yani
Kardeşim bir saniye.
Yasin abi arkasından hemen 30K gönder oraya. Sen döversin ama.
Abi nereye nasıl göndereyim Murat? Ben gelene kadar ortalık.
Abi ordusu yenilenemez o kadar hızlı.
Tamam göndereyim.
Ve morali de
Yok gerek yok. Gerek yok abi.
Ha savaş bitti.
Gerek yok,
<chuckles>
Kamerayla tutma şansın var mı?
savaş bitti. Kapatayım abi. Savaş bitti kanka. Hiç gerek yok.
Aha Bohem gidiyor. Dur Bohem'i izleyeceğim.
Eyvallah canım, teşekkür ederim.
Tutayım diye şey yaptım.
<chuckles>
Hiç elini bozmayacaktım aslında senin.
Eyvallah.
Amık Murat.
İyi izledim ama. <chuckles>
Ben Afrika'ya gidiyorum ya. Sizden nefret ediyorum. Ana.
<laughs> Ne demek sizden nefret ediyorum ya.
Ne zaman gelsem burnum boka gidiyor.
Ama baktım benim de orada ölecek dedim, aman aman.
Lan Murat şu Bohemia sınır yap.
Evet. Bohem'e sınır. Ya Bohem bana sınır yapacak ki abi Venedik Savaşı'nda.
Transilvanya'da elay yok bir şey yok. Döv çocuğu hadi.
Venedik'e girdim.
Ne Allah bildiği gibi ya. Aç da ben döveyim.
<chuckles> Seni çağıramam abi muhtemelen.
Peki ben Bohemia claim.
Aa Bohem bana sınır yaptı abi tamam.
Ben Bohemia claim at. Basalma Bohem yedi.
Abi benim dayım hamile, beni çağırmayın mümkünse.
Neden ya?
Mümkünse beni belli bir süre çağırmayın, ben oyunun hızına yetişemiyorum. Hayır bir de kanka şey böyle yani kafam nasıl şişti biliyor musun? Bir yandan biz savaşla uğraşıyoruz, bir yandan 70 tane anlaşma geliyor. Hani Venedik diyor abi beni bırak. Ben diyorum dur onu geç, işte yandan adam geliyor baba beni bırak. Selamünaleyküm ülkeden geçebilir miyim falan.
Ben armadamı eve götürüyorum.
Biri giriş izni istiyor, biri şey yapıyor falan, böyle ortalık panayıra döndü. Ben kamerayı kapattım, açmayı unuttum.
Ben hala teknoloji alamadım.
Orada video aldı başını gitti, videoyu kapamayı unuttum. On numara gidiyor bugün yayın ya. Oh.
Protestanlar isyan ediyor. Lan da dünya ne istiyorsunuz millet? İnanılmazlar ya. Adamların gözünü tanrı toprak doyuracak.
Ya Venedik'in kalesini kuşatırken orduya bakmadım, ordu dayak yemiş ya. Hı.
Kötü müsün?
Abi bakmıyordum. O sırada Cirit Adası'na bakmakla meşguldüm. <chuckles>
Kanka o ara bizim yediğimiz dayağı izliyordu şerefsiz.
<laughs>
Toto müstahak sana herif.
Ben orada gördüm, yediğimiz dayağı izlemekle meşguldü o.
İzledim bu arada, pişman da değilim. <chuckles>
Ne yapıyorsunuz chat? Benim kafa iyice şey oldu ya. Daha gidişat konuşacak kadar uzamadı yayın derken neyin gidişatı?
Ahmet abi helallik attım, ona bir el atsana.
O sen miydin?
Etme, etme.
Adam dikkat bile etmemiş lan.
Oğlum ben cevap bile <laughs> vermeyecektim.
<chuckles>
İyi ki uyardım böyle. Görüldü atıp geçecektim.
<laughs>
Allah tam görüldü atıp geçecekken uyardın kardeşim.
Ben kimseye rival alamıyorum. Aa, Bohem'i alabiliyorum.
Ben de birine söveyim şu savaş bitsin de.
Ama koydum. Murat'ın galiba kalbine indi.
Görmemiş taklidi yapıyorum abi.
<laughs> Samet rivallerime baksana.
Kanka bize kabaran bir şey olacak birazdan.
500 ne?
Olabilir ya abi. Bir tık düşündüm de şu an olabilir mi olamaz mı? Olabilir.
Osman'a niye rival aldın lan?
<laughs>
Beni sikecek. <laughs>
Osman'a rival alırsam ben de seni alırım deyip ondan sonra Avrupa beni niye düzdü? Kanka.
Ben direkt Bohem'e alıyorum. İkisini birlikte döveceğiz.
Nasıl ya? Murat'ı <laughs> Bohem'le beraber mi döveceksin?
Evet. Bohem bana rival attı.
Nani?
Murat bu arada ben şimdi seni el aylıktan salarsam başına neler gelir?
Abi hayır, yapma onu, yapma onu. <chuckles> Onu yap abi şöyle götümde bir memlük var biliyor musun?
Kanka
<chuckles>
çok eğlenceli olmaz mı ya?
Hayır.
Bence eğlenceli olabilir. İyiyim Spavde, sağ olasın, sen nasılsın? Teşekkür ederim. Uy. Lan dur alma diyorum sana şu oyunu.
Ya Murat direkt engelliyor.
<chuckles>